Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Sabah itibariyle yüzde bir artı yapan endeks şu anda yataya sardı, hatta e, kırmızıya döndü, negatif devam ediyor. E, halka arz hisseleri, dört tane halka arz hissesi tavan olarak devam ediyor. Zaman zaman İzenerji, Enerya'da da artıya geçiyor ama e, endeksin de geriye doğru gelmesiyle bunlar da e, yükseliş tekrardan yataya dönmüş durumda. Hatsan'la başlayalım. Hatsan'da tavanda kırk iki nokta iki milyon lot emir bekliyor. E, otuza kadar ise yaklaşık kırk üç milyonluk bir emir var. üç nokta yedi milyonluk bir işlem hacmi oldu. yüz yirmi beş bin lot satıldı sadece Hatsan'da. Alanlar Alnus, Tacirler Vakıf Gedik, Deniz. otuz üç bin lotu en çok Alnus almış. Tacirler de yine otuz üç bin lot almış. Satanda Ziraat otuz bir bin lot, Garanti yirmi bin, Akbank'ta on sekiz bin lot satmış. Reeder'a bakalım. Reeder tavanda yüz yirmi iki milyon dört yüz altmış bin emir bekliyor. on üç elli sekize kadar ise yüz yirmi dört milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin emir yazılmış burada. İşlem hacmi on iki nokta yedi milyon. dokuz yüz otuz dokuz bin bir milyona yakın bir e, işlem gerçekleşmiş Reeder'da. Alanlar A bir Kapital yüz elli bir bin lot, Gedik yüz yirmi bir bin, Piramit yetmiş üç bin, Marbaş'ta yetmiş iki bin lot almış. Satanda Ziraat iki yüz on beş bin lot, Garanti yüz kırk beş bin, Akbank'ta yüz otuz bin lot satmış Reeder'da. Tarkim'le devam edelim. iki milyon iki yüz yetmiş altı bin lot tavanda emir duruyor. üç yüz beş kademesine kadar iki milyon üç yüz otuz beş bin emir yazılmış. İşlem hacmi yüz on üç bin lot, otuz dört milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin liralık bir işlem hacmi var. Sadece yüz on üç bin lot satılmış. Yani dolaşımda beş milyon lot var. Onun da bilgisini verelim. A bir Kapital seksen dört bin lot almış. Info on iki bin, Piramit sekiz bin dokuz yüz, Triv'de beş yüz seksen sekiz lot almış. Ziraat yirmi bir bin lot satmış. Garanti on altı bin, Vakıf'ta on beş bin lot satmış. Tarkim'de. Gelelim Adra Gayrimenkul'e. Tavanda otuz beş milyon sekiz yüz yirmi bir bin lot var. otuz altı kırk üçe kadar kademelerdeki tüm emirlerin toplamı otuz altı milyon lot. İşlem hacmi yirmi iki milyon üç yüz yirmi dokuz bin liralık bir yirmi iki milyon üç yüz otuz bin liralık işlem hacmi var. altı yüz on iki bin lot satılmış Adra Gayrimenkul'de. Alanlar Piramit yüz otuz altı bin lot, A bir Kapital doksan iki bin, Tacirler'de yetmiş dokuz bin. Satana bakalım. Ziraat yüz on bir bin lot, Garanti yüz bir bin, İş Bankası da altmış dokuz bin lot burada e, satmış. Tarkim'le alakalı e, şu bilgiyi vereyim. Bazı e, YouTuber'lar e, kendisini e, halka arz mühendisi olarak ilan eden e, ve video çeken veya sosyal medyada Twitter'da paylaşan bazı halka arz mühendisleri Tarkim'in tavan bozduğu ile alakalı, e, tavan bozduğu değil de Tarkim'in alım fırsatı verdiği ile alakalı Videolarda kelimeler geçiyor. Tarkim bu zamana kadar, bakın şu ana kadar kesinlikle alım fırsatı vermedi. Bir tane bile bireysel yatırımcı buradan alım, alım yapamadı. Hepsini kolokasyon kullanan aracı kurumlar aldı. Bununla alakalı bilgi verenler Tarkim'in e, alım fırsatı verdiğini, hatta üç gün önce de söyleyen vardı, dün de söyleyen vardı. Kesinlikle ve kesinlikle Tarkim bireysel yatırımcıya bir lot bile alım fırsatı vermedi. Onun bilgisini vermek isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup beğenirseniz videomuzu seviniriz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.